Muhammed dur dedeleri, Hazreti Ali babaları, arşın iki kölgeleri, Hasan'la Hüseyin'dir. Hasan'ımı götürdüler, bir dereye yatırdılar, alkanlara batırdılar Hasan'la Hüseyin'i. Anasından doğdu, dünyaya geldi, melekler kanadını altına gerdi, boynunu boynuna taktı, üç yüz ilaha dedi, Yemen ellerinde Veysel Karani. Karani karani, hakın yarını, söylemez yalanı, yemez haram. Akşamaca bin deveyi güderdi, onu da yemezdi de sada ederdi.
Allah.
Yemen ellerinde Veysel Karani, karani karani, hakın yarını. Kötü mü şunları?
Kötü olur mu? Ne güzel. Ağzına sağlık anacığım.
Kuşluk çağında, Ömer sağ yanında, Osman solunda. Abu Bekir sadıcı olmuş önünde, Muhammed'in düğünü var cennette, Allah evinde. Hava anam bana tuttu da ağladı, Fadime anam özünü haka bağladı. Eshabeler kızı gelin eyledi, Muhammed'in düğünü var cennette, Allah evinde. Sallanır türbe dalları, şen olmuş cennet gülleri, öter İslam bülbülleri, öter Allah değil.
Değil değil.
Ondan sonra şeye vuruyor galiba mobilyanın doğudaki güneşin yamacındaki ağaçlara.
He.
Bak. Yedi dağda buldular, bunu başverken söylerdi anam.
He.
Yedi dağda buldular, kolumu kanadımı kırdılar. Dolaba ilayık gördüler. Derdim vardır, inlerim, yarem vardır, sızılar. Yedi dağın ağacıyım, hem tatlı hem acıyım. Ben Mevliya duacıyım, derdim vardır, inlerim, yarem vardır, sızılar. Kötü mü şunlar?
Kötü olur mu? Ne güzel Allah'ın kelamları.
Allah'ın keremi.
He.
Bunları diyorum, kızlar başı verken anam bunu yapardı. Kıvra, kıvra üstünü örterdi, ağlayan birbirini vurardı.
He.
Şimdi bir teyp koyarsam langıra lungur, langıra lungur.
He he he.
Ben iki kızlara bunu ezberledim de Ebru'yu aldıracağım şeye.
Evet doğru. Güzelce söyleyeceğin ilahi gibi değil mi?
Kötü bir şey de sen bunu teyp al. Teybi şuraya koysun, kızın başını verken aç.
He. He, aynen evet.
Bir de ananın hatırası olur.